Efendim yılın yarışma programı var sırada. Kanal D ekranlarında yıllardır başarıyla devam eden gelinlerin yemek yapıp kayınvalidelere beğendirmeye çalıştığı ve izleyicileri ekranlara kitleyen içeriğiyle Gelinim Mutfakta programı adına program sunucusu Nursel Ergin Akyer'i yılın yarışma programı ödülünü alması için sahneye davet ediyoruz. Neşesiyle geliyor, güzelliğiyle yine aynı şekilde. Yıllardır ekranların en güzel kadınlarından, en başarılı kadınlarından bir tanesi kendisi.
Efendim ödülünüzü takdim edeyim. Mikrofonu şöyle vereyim.
Herkese merhabalar. Ay, ekran gibi değilmiş. <laughs>
Öyle değil değil mi? Evet. Hem heyecan, biraz heyecan yapar.
E, normalde ekranda aşırı rahatım ben Burcu.
Çünkü kimse yok ya.
Ama burada çok, yani normalden çok farklıyım.
Kamera, objektif. Değişik.
Yani aslında bu kadar e, zor konuşmam ama biraz zorlandım.
Şöyle yakın istiyorlarmış. Tamam.
E, sevgili ailem Kanal D ve Gelinim Mutfakta adına alıyorum ödülümüzü. Başarıya giden yol inanmaktan geçiyor. Biz de çok çalışıyoruz, çok inanıyoruz.
Ne güzel.
E, gurur duyuyoruz yaptığımız işte. Herkesin bütün ödüllerini tebrik ediyorum. Size de hoş geldiniz diyorum tekrardan.
Süpersiniz.
Tebrik ediyoruz efendim.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Çok çok mersi. Tebrik ederim.
Başarılarınızın devamı.
Çok çok mersi. Bir fotoğraf istiyorlarmış.
Evet, fotoğraf.
Ben teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz.
Sağ olun.
Ben devam ediyorum.
Değil mi? Evet.
Evet, yılın kadın haber spikeri.